Tekirdağ'ı seller alıyor ama yetkililer, özellikle de Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak ne yapıyor? Kadir abi, o yanındaki tombalacı Rasim değil mi? Ha? Aa! Aa, Kumbağ'ı seller mi aldı? Kumbağ'ın kumsalını pislik mi götürüyor? Kumbağ denizi rezil bir halde mi? Hiç önemli değil. Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak ne yapıyor? Aa! Kadir abi, o yanındaki tombalacı Rasim değil mi? Ha? Aa! Su faturalarındaki TESKİ'nin yaptığı üç aylık korona ayağı vurgunu maalesef vatandaşlarımız tarafından binlerce şikayet almamıza rağmen düzeltilmemekte ısrar ediyor. Peki yetkililerimiz, özellikle de Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak ne yapıyor? Kadir abi, o yanındaki tombalacı Rasim değil mi? Ha? Aa! Tekirdağ'da altyapı çalışmalarımızı bitirdik. Altyapı sorunu olan ne bir ilçe ne bir mahalle kaldı dediler. İşte bir iki gün önce yağan yağmurlarda Çorlu Celaliye Mahallesi'nin içler acısı hali. Seller götürüyor. Allah muhafaza o sellerin önüne değil insan, araç kapılsa akar ve gider. Acı gerçekler. Peki gelelim Süleymanpaşa'ya. Süleymanpaşa'da ne var ne yok? Ve siz altyapımızı hallettik yaptık diyorsunuz. İşte bunlar görüntüler. Bunlar kurgu değil, herhangi Madagaskar'dan görüntü değil, Japonya'dan veya Çin'den bir görüntü değil. Kadir abi, o yanındaki tombalacı Rasim değil mi? Ha? Aa! Lütfen sahile inin, balık tuttuğunuz yere gidin. Bakınız, denize şerbetleme yapıyorlar. Yani bizim yapıp ettiklerimizi denize aynen boca ediyorlar. E hani biz batı atık su arıtma tesisi yapmıştık? O tesisi çalıştırmayacaksanız, elektrik faturasını düşünerek çalıştırmayacaksanız, işçi masraflarını düşünerek çalıştırmayacaksanız niye o kadar Japon kredisi çekildi? Neden bu kadar oluk oluk denize bugün itibariyle denize hala boca ediliyor bu pislikler? Sayın Kadir Albayrak ve TESKİ üçlemesi, Fatih Başaran, ha? Neyi başardınız da bize affedersiniz sürekli metiyeler düzmemizi bekliyorsunuz?
Merceği nereye çevirmem lazım? İnanın şaşırıyorum. Biri Marmara Ereğlisi mi dedi? Evet, Marmara Ereğlisi'nde de belgeleriyle, bilgileriyle kirlenmeyi sizlere göstermek istiyorum. Ne zaman mı? E bir yarını bekleyin bakalım.
Sizler sabah sporunuzu yaparken biz Tekirdağlılar sele ve her türlü pisliğe göğüs gererken sizlerden belediyecilik hizmeti bekliyoruz. Sizse belediye başkancılığı oynayarak keyif çatıyorsunuz. Oh ne ala memleket. Gün ola harman ola. Keser döner, sap döner demişler. Biz de sapı döndürmeyi iyi bilenlerdeniz evelallah.
Ne demiştik müziğimizde? Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>